Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nden peş peşe Türkiye açıklamaları. Temsilciler Meclis Üyesi Cumhuriyetçi siyasetçi Wilson, X sosyal medya platformundan yaptığı paylaşımda şunları kaydetti. Kongrenin A B D-Türkiye ilişkileri ve Türk-Amerikalılar Grubu eş başkanı olarak Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı'na yapılan saldırıyı şiddetle kınıyorum. Şiddetin hiçbir türü asla kabul edilemez. A B D, NATO müttefikimiz Türkiye ile güçlü bir şekilde dayanışma içerisindedir. A B D Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan da X'ten yaptığı paylaşımda A B D'nin İçişleri Bakanlığı'na yönelik terör saldırısını kınadığını belirterek yaralananlara acil şifalar diledi. Sullivan, NATO müttefikimiz Türkiye'nin yanındayız mesajını verdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.